Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir öneri videosuyla geldim. Yani kitap önerisinde bulunmak istiyorum. Geçenlerde yorumlarda bir arkadaşımız rica etmişti. Sanırım o dokuzuncu sınıf olarak yazmıştı, öyle hatırlıyorum. dokuzuncu sınıfa giden, yani lise öğrencileri için kitap tavsiyesinde bulunur musunuz diye. Ben de şimdi geçtim kitaplığımın karşısına, şöyle bir baktım. Bir de birkaç tane YouTube'dan video izledim, bu kitap önerisi videoları ve şunu fark ettim. İnsanlar aslında hep benzer kitapları öneriyor. Ee, özellikle benzer tarzda ya da işte hani popüler olmuş kitapları öneriyor. Ee, ben de o yüzden e, şöyle yapmaya karar verdim. Ee, kendi lise dönemlerimde, kendi e, öğrencilik yıllarımda okuyup çok sevdiğim kitapları size önermeye karar verdim. Lise, üniversite gibi düşünebilirsiniz. Ee, yani şu an size göstereceğim kitapları belki duymamış olabilirsiniz, belki popüler olmayabilir ya da bir zamanlar popüler değilse bile artık ilgi çekmiyor olabilir. Ama benim kendi adıma, kendi zevkime göre benim öğrencilik yıllarımda böyle bayıla bayıla okuduğum, böyle e, hayranı olduğum kitapları size göstereceğim. Bir de e, şey olarak da kategoriye ayırmak istedim. Mesela her insanın kitap okuma zevki farklı sonuçta. E, o yüzden biraz böyle işte hem klasik kitaplardan hem de diğer alanlardan örnekler seçmeye çalıştım. O yüzden sizlere bu şekilde göstereceğim. Hemen uzatmadan başlayalım. Göstermek istediğim ilk kitap, daha doğrusu tavsiye edeceğim ilk kitap Hasan Ali Yücel klasiklerinden Bir Delinin Anı Defteri, Palto ve Burun kitabı. Aslında bu üç farklı öykü. Bunları ayrı ayrı basan yayın evleri de var. E, ama ben bu baskısını tercih etmiştim. Bu arada e, camım açık ve dışarıdan çok ses geliyor. Bana geliyorsa muhtemelen size de geliyordur. E, bunun için kusura bakmayın çünkü hava çok sıcak. Neyse, biz kitabımıza dönelim. Dediğim gibi bu normalde üç farklı e, öyküden oluşuyor. Bir Delinin Anı Defteri, Palto ve Burun. Üç ayrı öykü. E, bunları e, İş Bankası tek bir kitap halinde basmış. Ben burada aslında hem e, kitabı tavsiye ederken aynı zamanda size yayın evini de tavsiye etmek istiyorum. Çünkü e, İş Bankası Kültür Yayınları bu e, açıdan benim takip ettiğim düzenli olarak üç farklı serisi var. Birincisi bu gördüğünüz Hasan Ali Yücel klasikleri, işte modern klasikler var, bir de Türk Edebiyatı klasikleri var. Ve e, hem bastığı ürünler olsun, eserler olsun, ürün demek doğru değil tabii ama eserler olsun, hem bu eserlerin kalitesi hem de fiyat, özellikle de fiyat açısından bence en tercih edilebilir yayın evi. Çünkü diğer yayın evlerine göre gerçekten çok uygun fiyatlı. E, ben kendim şey diye görüyorum, öğrenci dostu bir yayın evi bence. E, çünkü gerçekten fiyatları çok uygun, fi-, fi-, kitapları çok uygun fiyatlı ve hani bilinen eserler, böyle klasik eserleri, ünlü eserleri de e, kaliteli bir şekilde de bastığı için bence çok başarılı. İç kısmı bu şekilde, sayfa düzeni falan. Ben çok beğeniyorum. Yani hem kapak tasarımı olsun hem e, içerik olsun. Çevirileri aşırı güzel bence kesinlikle. Şimdiye kadar bu yayın evinden okuyup da çevirisini beğenmediğim hiçbir kitap olmadı.
Aynı şekilde Türk Edebiyatı klasiklerini de sadeleştirip günümüz Türkçesine uyarladıkları için ben çok başarılı buluyorum. Yani kısacası e, İş Bankası Kültür Yayınları'nı genel olarak tavsiye ederim. Eğer klasik kitap alacaksanız bence kesinlikle bu seriden e, tercih edebilirsiniz. Şimdi gelelim bu kitabımıza. Ben bu kitap içerisinde üç hikayeyi de tabii ki beğendim. E, ama en az beğendiğin hangisi derseniz, hani üçü arasında sıralama yapacak olsak Bir Delinin Anı Defteri çok da yükseldiğim bir hikaye olmadı. Ama Palto zaten biliyorsunuz çok ünlü. Hatta e, hepimiz Gogol'un Paltosundan çıktık gibi bir e, söylem de var edebiyat dünyasında. Gerçekten harika bir hikayeydi. Ama benim <laughs> favorim Burun hikayesi oldu. Yani bir klasik kitabı okurken kahkahalara boğulacağım hiç aklıma gelmezdi. Ama Burun hikayesi bana o kadar komik geldi ki. Aslında komik bir hikaye değil. Aslında siyasi bir hiciv ve o dönemin siyasi şartlarını falan bilerek okuyunca bir tık daha tabii ki farklı oluyor ki ben biliyordum ama bilmeseniz bile bence aşırı komik bir hikayeydi. Hatta bakın biraz önce kitabı kurcalarken şöyle bir yere denk geldim. Buraya altın çizip işte kahkaha attım ya diye not almışım. Normalde kolay kolay kitapların içine yazı yazmam ama buna yazmışım. Ee, size öneririm. Hepsini, yani bunu almazsanız bile Burun hikayesini klasiğe başlangıç olarak alabilirsiniz. Kısa zaten hikayeler, öyle uzun uzun değil. Zaten kitabın toplam sayfa sayısı iki yüz yirmi sayfa falan. İçerisinde de üç tane hikaye olduğunu düşünürseniz gayet iyi. İlk tavsiyem buydu. Ee, tabii ki bunun haricinde birçok e, yazar tavsiye edebilirim. Mesela bunun haricinde bakarsanız yazar olarak Dostoyevski'yi de okuyabilirsiniz. Bence klasiklere başlangıç için güzel. Dili akıcı, hızlı bir şekilde okuyor ve asla sıkmıyor. Yani öyle sizi edebiyata boğmuyor. Gayet keyifli bir hikayesi var. İkinci olarak tavsiye edeceğim e, kitap ise bir modern klasik. Aslında bu bir kitap tavsiyesi değil, yazar tavsiyesi. Mihail Bulgakov. Bu yazarı da yine duymuşsunuzdur. Kitaplarını ben yine Türkiye İş Bankası'ndan alıyorum. Özellikle bu kitabını getirdim. Yine çünkü benim en sevdiğim kitaplarından bir tanesi bu. Yine Ölümcül Yumurtalar, Usta ve Margarita gibi çok güzel eserleri var. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bir Rus yazarımız ve yine çok komik. Aslında hep siyasi hiciv dolu kitapları ama bana aşırı eğlenceli ve komik geliyor. Ayrıca bir tavsiyede daha bulunayım. Bu kitabın, yani Genç Bir Doktorun Anıları kitabının mini bir dizi uyarlaması da var. Ben o diziyi de izledim ve ben onda da çok keyif almıştım. E, hatta sanırım önce diziyi izledim, sonra bu kitabı okudum galiba. Ama iki türlü de olur, fark etmez. E, hatta dizinin baş e, rolü de Daniel Radcliffe oynuyor. Yani Harry Potter'daki baş karakterimiz Harry oynuyor. Çok güzeldi. Tavsiye ederim kesinlikle. Bu kitabı da, yani genel olarak bu yazarı da tavsiye ederim. Modern klasik okumak için e, güzel bir başlangıç olur. Modern klasik için bir tavsiyem daha var. Yine bir yazar tavsiyesi. Bu da tabii ki Jack London. Bunu da çok duymuşsunuzdur. Jack London da Martin Eden kitabıyla genelde tanınıyor ve biliniyor ama bence bütün kitapları çok iyi. Ben henüz Martin Eden okumadım ama sanırım yazardan üç dört tane kitap okudum ve hepsi çok güzeldi. Benim şu ana kadar okuduğum kitaplar arasında favorim bu. Yıldız Gezgini. Aşırı güzel. Bakın şöyle, benim bayağı yıpranmış bu arada çünkü kötü okumuşum sanırım. Üzerine bir şeyler de dökmüşüm. Kalın bir kitap.
üç yüz otuz dokuz sayfalık bir kitap ama gerçekten böyle bir iki oturuşta rahatlıkla okuyabileceğiniz kadar sürükleyici bir kitap. Hep söylüyorum, ben hızlı okuyan bir insan değilim. Benim günlük ortalama sayfa sayım, yani oturduğum zaman yüz sayfa falan, e, ki onu da iki saatte falan ancak okuyorum o yüz sayfayı da. E, o açıdan bakıldığında ben bu kitabı çok hızlı ve akıcı bir şekilde okumuştum. Bunu da tavsiye ederim. Yani Jack London'ı yine genel olarak tavsiye ederim. Daha ince kitapları da var. Onlarla da başlayabilirsiniz. Son klasik tavsiyem de Türk Edebiyatı klasiklerinden olacak. Bu da tabii ki Hüseyin Rahmi Gürpınar. Şimdi benim Türk Edebiyatı klasikleriyle aram bozuk biraz. Yani pek geçinemiyorum. Çünkü genel olarak o dönemin edebiyatındaki e, hayata bakış, kadına bakış, işte yaşamın anlatış şekli falan beni yoruyor. Yani ben sinirleniyorum <laughs> öyle şeyler okuyunca. Ama bunu yapmayan yazarımız tabii ki Hüseyin Rahmi Gürpınar. Ya inanılmaz bir yazar bence. Çok zeki bir insan. Ee, yaşadığı toplumun dilini olduğu gibi yansıtan, yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bu arada fark ettiyseniz ben klasiklerde hep komik olanları sanırım seviyorum. Bu da aşırı komik. Bu arada Hüseyin Rahmi'nin kitapları arasında benim şu ana kadar okuduklarımdan en sevdiğim yine favorim Gulyabani kitabı. O yüzden bunu getirdim. Zaten bunun hikayesini bilmeyen yok. Filmi falan var. Bu işte Yeşilçam filmlerinden zaten illaki en az bir kere izlemişsinizdir. Ee, o kitabın uyarlandığı, yok o filmin <laughs> uyarlandığı kitap. Kitap daha önce yazılmış. Yine çok eğlenceli. Yani gerçekten çok komik, çok mizahi. Ben bir de Hüseyin Rahmi'nin şeyini çok e, beğeniyorum. E, bir olayı anlatırken e, tek taraflı anlatmıyor. Yani sadece kadına ya da sadece adama, erkeğe e, hak vererek değil, bütün olarak herkesin e, olaylardaki etkisini ortak değerlendirebilen bir yazar. Aynı şekilde bir de kitaplarında en sevdiğim tema hep böyle bir gizem oluyor. Hep böyle işte e, özellikle Anadolu'da falan ya da işte köylerde eski zamanda işte halk arasındaki hurafeler, batıl inançlar hep ana tema oluyor. İşte gulyabani, hortlak, cadı falan gibi. Ve bunların e, aslında hep en sonunda bir mantıklı açıklaması oluyor. Ben buna bayılıyorum. Yani Hüseyin Rahmi'nin bunu yapmasını çok seviyorum. Hani insanların o kadar etkilendiği, korktuğu, abarttığı şeyleri bir mantığa oturtması gerçekten çok başarılı. Bu arada yine e, sanırım bunlar bir şey diye geçiyordu ama unuttum. E, bu işte Gulyabani var, Cadı var. E, şeytan yok, o onun değildi. Unuttum. Bir tane daha kitabı vardı yine benzer şekilde. Bunlar da böyle bir e, seri gibi yazmış. Cadı romanının, yani Cadı kitabının da geçenlerde yine bir filmi ya da dizisi sanırım çekildi. Sanırım Netflix'te miydi? Öyle bir yerde izlemedim ama kitabını okumuştum. Bu şekilde yani bunlar da e, modern şey Türk Edebiyatı klasiklerinde tavsiyem size. Şimdi klasikleri geçtikten sonra geliyorum diğer tavsiyelerimize. Size tavsiye edeceğim diğer kategori diyeyim. Ee, şöyle sırayı düzelteyim hemen. Aslında burada bir seri tavsiye edeceğim size. Ee, bilim kurgu. Benim biliyorsunuz okumayı en sevdiğim alanlardan bir diğeri bilim kurgu. Ve benim bilim kurgu okumaya bu kadar sevdiren, aşık eden kitaplardan, kitaptan bahsedeceğim size. Otostopçunun Galaksi Rehberi Douglas Adams. Aşırı harika bir kitap, harika bir seri. Bu beş kitaptan oluşan bir seri. Bunun tek kitap versiyonları da var ama bende böyle küçük baskıları var. Bu arada bayağı eski. Mesela bu birinci kitabı sanırım iki üç defa okumuşumdur. Diğerlerini de en az ikişer kere okudum.
Sırayla işte Otostopçunun Galaksi Rehberi, Evrenin Sonundaki Restoran, Hayat, Evren ve Her Şey, Elveda ve Bütün o Balıklar için Teşekkürler. Son kitapta çoğunlukla zararsız. Bu şekilde beş kitaptan oluşan bir seri. Aşırı güzel, aşırı harika. Yine çok mizah dolu bir anlatımı, zeka dolu bir anlatımı olan bir seri. Ee, öncelikle konusundan bahsedeyim. Tabii bu birinci kitabın konusu ama zaten olaylar bir başlıyor, oradan gidiyorsunuz. Birinci kitabımızda, ay karakterin adını unuttum bir anda. Normalde hep aklımda döner mesela e, Mervin var, robot. Ay unuttum. Neyse aklıma gelmedi. İşte bir karakterimiz, şu an unuttuğum için üzüldüm. <laughs> ee, bir saniye bulmak istiyorum ama sanırım bulamayacağım. Arthur bizim uzaylı karakterimizdi. Ee, ha pardon, Ford Arthur'dan değil miydi? Neyse unuttum, tamam, çok uzattım, kusura bakmayın. Ee, çünkü bir bayağı bir oldu en son seriyi bitireli. En son sanırım iki bin yirmi yılında falan bütün seriyi okumuştum. Tekrar bir ara okumayı istiyorum ama. Bu arada çok akıcı. Zaten kitaplar ince ince hızlıca okunuyor. Şimdi konuya gelelim. Birinci kitabımızda e, zaten <laughs> kapak fotoğrafı bunu çok güzel anlatıyor. E, bir tane baş karakterimiz işte e, sabah uyanıyor ve evinin önünde böyle kepçeler falan görüyor. Sonra dışarı bakıyor, ne oluyor burada falan diye. Diyorlar ki işte senin evinin önünden, üzerinden yol geçecek. O yüzden de evinin yıkım kararı çıktı diyor. Tabii adam şok oluyor. Diyor ki nasıl bana haber vermezsiniz falan filan. Onlar da diyorlar ki işte e, belediyeye yazı gelmişti, gidip oradan baksaydın, sana haber verildi diyorlar. E, bunun üzerine adam işte böyle yollara falan yatıyor. Şeyini, evinin yıkılmasını önlemeye falan çalışıyor. O arada bir tane arkadaşı var iş yerinden tanıdığı, ilginç bir arkadaşı. Bu arkadaşı da koşa koşa onun yanına geliyor. Onu yoldan kaldırıyor ve diyor ki gel diyor, acele hemen diyor, seninle bir yere gitmemiz lazım. Sonra onu alıyor götürüyor, bir bara gidiyorlar. Barda oturuyorlar. İşte arkadaşı diyor ki şu an benim evim yıkılmak üzere. Sen daha acil bir şey olduğunu söylüyorsun diyor. O da diyor ki evet diyor, çok daha acil bir şey var. Çünkü dünya yıkılmak üzere diyor. Tabii bu bizim arkadaşımız da şok oluyor. Nasıl dünya nasıl yıkılabilir falan diye. O da diyor ki dünyanın olduğu yerden galaksiler arası bir yol geçecekmiş. O yüzden de dünya yıkılacakmış. Tabii bizim karakterimiz şok oluyor. İşte nasıl olur böyle bir şey falan filan. Ne galaksisi falan diye. Adam da diyor ki ben uzaylıyım. Uzaydan geliyorum. İşte farklı bir gezegenden geliyorum. İşte galaksiler arasında böyle şeyler olur diyor. Hatta diyor sizin dünyanıza da e, haber gönderilmişti. İşte dünyanıza yakın olan işte başka bir galaksi merkezine haber gitmişti. Gidip oradan baksaydınız diyor. Tabii bizim o ara dünya olarak e, uzaydan, galaksiden hiçbir şeyden haberimiz olmadığı için de şok oluyoruz. Sonra bu uzaylı diyor ki arkadaşına işte diyor gel beraber diyor hemen gitmemiz lazım diyor. Nasıl gideceğiz diyor arkadaşı da. O da diyor ki otostop çekerek. Sonrasında ikisi beraber işte bir uzay aracına otostop çekip uzay aracına biniyorlar. Tabii o kısımlar falan anlatımı aşırı güzel. Sonrasında işte bu karakterlerimizin bu şekilde dünyadan ayrılması ve başlarına gelen absürt komik olayları okuyoruz. Kitaplar boyunca, yani seri boyunca, beş kitap boyunca sürekli bunların uzayda işte Farklı gezegenlere gitmesi, başlarına farklı şeyler gelmesini okuyoruz. Hem kitapta böyle ufak çaplı bir gizem var, sürekli hareket var, sürekli aksiyon var, sürekli farklı bir gezegene gidiş veya farklı şeyler yaşandığını görüyoruz. Gerçekten çok başarılı, aşırı iyi bir seri ve ben dediğim gibi bayılarak okudum. Hatta size kısaca bu kitapların hikayesinden bahsedeyim. Bu kitapları ilk defa yazarımız aslında bir radyo tiyatrosu olarak yazıyor ve geç bir saatte bir radyoyla anlaşıyor zar zor böyle. Ee, ona işte geç bir saat veriliyor ve diyor ki sen bu saatte işte bunu radyoda okursun. İşte insanlar da dinleyen olursa dinler. Ama o kadar geç bir saat ki hani kimsenin dinlemesi beklenmiyor. İlk yayını yaptıkları gece, gecenin o saatinde inanılmaz bir reyting yakalıyorlar. Ve daha sonrasında tabii ki bu e, hikaye bir anda tutunca da radyo saatini daha erkene alıyorlar. Zaman içerisinde İşte bu radyoda yayınlanan bu parça parça hikayeler, tabii bu aslında kitapta bizim okuduğumuz sırayla olan hikayelerin her biri e, radyoda farklı zamanlarda seslendirilmiş. Daha sonrasında bunlar işte toparlanıp bir kitap haline getiriliyor. Belli bir sıraya, düzene koyuluyor. Birkaç defa sıraları değişmiş, düzen değişmiş, araya eklenen, çıkartılan bölümler olmuş. Ama en son itibariyle şu an benim size gösterdiğim versiyonuyla bir seri olarak toparlanmış. Bir de bunun sanırım bir kitabı daha var. E, Yani seriden ayrı olarak sanırım bir kitap daha var. Onun tam şeyini bilmiyorum. E, ne kadar seriyle bağlantılı elimde yok ama onu da alıp okumayı istiyorum. Ve bu şekilde ya gerçekten bence hem bilim kurguya başlamak için hem de hepsini geçtim. E, ne diyeyim yani o kadar mükemmel bir hikaye ki okurken bayılacaksınız yani kesinlikle. Tavsiye ederim. Maalesef biraz pahalı bir seri. Yani kitaplar böyle incecik ve küçük küçük olduğu halde e, gerçekten pahalı bir seri ama yine de eğer bir yerlerde denk gelirseniz mutlaka almanızı tavsiye ederim. Mesela yazarımızın çok ünlü bir lafı var. Kitap boyunca karakterine söylettiği Don't Panic. Ee, çok ünlü bence. Neden ünlü? Yani kitabı ve seriyi bilenler biliyordur. Hatta şurada bir yerlerde şey logo gibi tasarlanmış olması da. Heh, bakın burada. Don't Panic. Panik yapma. E, çünkü sürekli işte karakterlerimizin başına tuhaf şeyler, acayip şeyler geliyor ve sürekli uzaylı olanlar ona işte panik yapma diyor. Yine e, kitabımızda yer alan bir robotumuz var. Yapay zekalı robot ve inanılmaz bir şey. Çünkü hani bize göre yapay zekalı robotları hep şey diye tasvir ederler ya, mutludur, e, insanlara hizmet ediyordur ve hizmet etmekten memnundur falan. Bizim robotumuz tam tersine sürekli şu modda. Zaten <laughs> bakın kendisi burada, Mervin, gördüğünüz üzere. Şu dışı çatlamış kitabımın. E, mutsuz çünkü dünyanın en zeki, daha doğrusu evrenin en zeki canlısı, en zeki robotu daha doğrusu. İnanılmaz bir yapay zekaya sahip ve ondan istenilen tek şey işte bulaşıkları <laughs> yıkaması, çay getirmesi ya da saçma basit hesaplamalar yapması. O diyor ki hani birkaç saniye içinde bütün işte kuantum fiziğini size aktarabilirim ama siz benden sadece iki ile ikiyi toplamamı istiyorsunuz falan diyor. Aşırı zeki olduğu için ve her şeyi çok iyi kavradığı için sürekli mutsuz bir robot. Yani gerçekten kitabın her bir karakteri, her bir olayı aşırı iyi ve başarılı. O yüzden kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum okumanızı. E, bence çok keyif alacaksınız. Zaten e, okuyanlar, bile, e, seriyi bilenler, kitapları okuyanlar genelde e, favorileri arasına ekliyor. Evet, bu, bu seriyi de geçiyorum artık. <laughs> Yoksa ben akşama kadar bu seri hakkında konuşurum. Çünkü gerçekten çok seviyorum. Hatta şu an tekrar okuyasım geldi. Neyse geçelim.
Daha sonrasında böyle biraz daha sakin, biraz daha böyle edebi bir şeyler okuyalım derseniz size bu kitabı tavsiye edeceğim. Bülbülü Öldürmek, Harper Lee. Şimdi bu kitabın bir devam kitabı var. Tesbih Ağacının Gölgesinde. Ben onu da okudum ve onu tavsiye etmiyorum çünkü hiç beğenmedim. Hatta yazarımız önce o kitabı yazmış. Daha sonrasında yayın evine gönderdiğinde yayın evi o kitabı pek beğenmemiş. Sonra yazarımız bunu yazmış. Demişler ki sen diğerini yayınlama, bunu yayınla. Sonra yazarımız bunu yayınlıyor. Aradan tabii bu kitap çok ünlü oluyor, popüler oluyor. Aradan elli yıl geçtikten sonra diğer kitabı da e, tuttu diye yayınladılar. Yani çok da olmadı yayınlanalı. Ama kesinlikle kötü bir kitap. Hatta ben diyorum ki iyi ki o zaman o kitabı yayınlatmamışlar. Çünkü o kitap yayınlanıp tutmasaydı belki yazarımız bunu yazmazdı. O yüzden e, öyle yani kısacası. Bu kitabımız aşırı güzel. Konu ne? E, Amerika'da geçiyor. Ha, kitabın benim en sevdiğim yanı, bu arada gördüğünüz gibi ne kadar eskimiş, sararmış. E, kitabın en sevdiğim yönü küçük bir kız çocuğunun ağzından anlatılıyor. Bu açıdan çok duru, sade bir anlatımı var. E, ikinci olarak yine Scott'tı bu arada, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, Scott Fish, kızın, kızımızın adı. E, işlediği konu bakımından güzel bir konusu var. Amerika'da geçiyor. Bir ırkçılık üzerine bir kitap aslında. Amerika'da e, kızımızın babası bir avukat, yaşadıkları kasabada bir suç işleniyor ve bu suçu siyahi bir vatandaşın yaptığı üzerine ona iftira atılıyor aslında. Ve adam sırf siyahi olduğu için doğru düzgün soruşturma bile yapılmadan suçlu e, gibi görülüyor. Bütün herkes adamın idam edilmesi gerektiğini söylüyor. Kızımızın babası da bu adamı savunmaya gönüllü oluyor. Biz de bir çocuğun gözünden yaşanan bu olayları okuyoruz. Çünkü artık iş öyle bir raddeye geliyor ki sırf o siyahi kişiyi savunduğu için e, ailelerinin başına problem olmaya başlıyor. Yani babalarının ve iki kardeşler, anneleri yok. E, iki kardeşler ve onların bile artık başına kötü şeyler gelecek gibi bir duruma geliyor. Ama tüm bunları anlatırken bir taraftan da o çocukların hayatını okumak benim aslında en hoşuma giden kısımdı. E, Bir abi ve kız kardeşin hikayesi aynı zamanda. Çünkü babaları genelde işleriyle meşgul olduğu için biz hep abiyle kardeşin arasındaki hikayeyi okuyoruz. Ben çok beğendim. Yani çok tatlı bir, sıcak bir hikayeydi. Hatta size şu kadarını söyleyeyim. Belki aranızda lise veya üniversite öğrencileri varsa, ben bu kitabı okuduktan sonra üniversitede aldığım bir derste edebiyat incelemeleri diye bir dersimiz vardı. Hepimize bir konu veriliyordu ve daha doğrusu biz kendimiz bir konu seçiyorduk ve herhangi bir kitap üzerinden o konuyu anlatmamız isteniyordu. Ben burada adalet konusunu direkt seçmiştim. Çünkü e, kitabı bildiğim için, yani bu kitabı daha öncesinde okuduğum için e, direkt adalet konusunu seçip bu kitap üzerinden adalet konusunu işte orada anlatmıştım. Belli işte sorular veriliyordu. Biz o soruları işte kitaptan alıntılar yaparak cevaplandırıyorduk. Böyle bir ödevdi. Ve o zamanki üniversitedeki hocamız bana direkt şey demişti ödevimi gördüğü zaman, işte sana bu kitabı kim söyledi, kim tavsiye etti, nereden aklına geldi falan diye. Ben de işte kendim okudum demiştim. Çok sev- beğenmişti ve hani gerçekten başarılı bir e, konu, yani daha doğrusu konuyu yansıtmak için doğru bir kitap seçtiğimi söylemişti.
Aranızda bu tarz şeyler, e, ödevler hazırlayan ya da işte bu tarz şeylerle ilgilenenler de varsa yine bakabilir. Yani dediğim gibi anlatımı çok sade, çok duru, yine çok akıcı, hızlıca okuyabilirsiniz. Kalın ama sürükleyici bir kitap. Ben çok keyif alarak okumuştum. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi gelelim son tavsiye kısmımıza. Son kısım benim yine lise yıllarında. E, aslında şu an e, biraz tereddüt <laughs> ediyorum göstersem mi diye ama lise yıllarında e, en sevdiğim alanla ilgili tabii ki polisiye. Ben tam bir polisiye aşığıydım. Lisede böyle şu kalın kitapları bakın görüyorsunuz ya. Bu kitapları böyle iki üç günde böyle yalayıp yutup nefes almadan e, gerekirse böyle gece yarılarına kadar falan okuyup bitiriyordum ve aşırı seviyordum. O kadar çok polisiye okudum ki şu anda mesela şöyle bir moddayım maalesef. Buna da üzülüyorum. Polisiye okuyamıyorum. Daha kitabın yarısında ha ben bu şeyi biliyorum oluyor. Çünkü hani e, polisiyeler belli bir kalıp üzerine gider ya. Beni şaşırtan bir polisiye olmuyor maalesef. Çünkü kitabın yarısına geldiğimde ne tarz yönde ilerleyeceğini tahmin edebiliyorum ve hep de haklı çıkıyorum. Yani çok uzun zamandır beni şaşırtan ya da ters köşe yapabilen bir polisiye olmadı hayatımda. O yüzden <laughs> yine de bilmiyorum ama bence lise çağlarındaysanız özellikle ve böyle biraz daha aksiyonlu, gizemli şeyler seviyorsanız size bu yazarı tavsiye ederim. Ancak şunu belirteyim en başta. Bu yazarı tavsiye ediyorum. Ben de lisedeyken okudum ve bende herhangi bir olumsuz etkisi olmadı. Ama eğer böyle polisiye derken şeyi kastediyorum. Cinayetler falan detaylı anlatılıyor. Öyle şeylerden olumsuz etkileniyorsanız birilerinin öldürülmesi falan filan, belki bazen bazı kitaplarında işkence sahneleri bile olabiliyor. O zaman okumayın. Tavsiye etmem. Ama onun haricinde kitaplarında çok aykırı bir şey yok. Yalnız şunu söyleyeceğim. Yazarımız bu, bu arada. Ben en sevdiğim kitabını getirdim. Sisle Gelen Yolcu. Ee, ben bu kitabı okurken yazara e, hayran olmuştum ve en büyük hayalim de <laughs> bir gün Fransa'ya gidip yazarla tanışmak falan. O kadar bayağı çıldırmıştım yani. Çünkü lisede okumuştum. Şu an okusam aynı etkiyi yapmaz muhtemelen ama lise yılları farklı biliyorsunuz ki. Yazarı tavsiye ediyorum ancak ben bu yazarın son çıkan kitaplarını da okudum. Yaklaşık dört ya da beş kitabını en son çıkardı. Hiçbirini sevmedim. Yani gerçekten ya yaşımdan dolayı e, ya da hani bilmiyorum. Çünkü bu yazara ben gerçekten hayranım. En sevdiğim yazar deyip ortalıkta öyle geziyordum ve son kitapları tam bir hayal kırıklığıydı. Ee, ya yazarımız artık yaşlandı. Gerçekten yaşlandı çünkü yani bu kitapları yazdığı zamanla şimdiki zaman arasında çok fark var. Hep sanki aynı şeyleri anlatıyormuş gibi geliyor ve hiçbir aksiyonu, macerası yok. Hiçbir sevgili sevdirmiyor kendini, yani bağlanmıyor. O yüzden ben size bu yazarın eski kitaplarını tavsiye ediyorum. Mesela işte Sisle Gelen Yolcu, Kızıl Nehirler benim yazardan okuduğum ilk kitaptı ve o kitapla ben yazara aşık olmuştum zaten. Ondan sonrasında da bütün bulabildiğim kitaplarını okumuştum kütüphaneden falan alıp. Ee, yine benim severek okuduğum Ölü Ruhlar Ormanı var, işte Siyah Kan kitabı var, Koloni kitabı var. Bunlara bakabilirsiniz ama son dediğim gibi en son çıkan birkaç tane kitabı var. E zaten e, yazarı araştırırsanız, en yenilere bakarsanız görürsünüz. Onları tavsiye etmiyorum. Ben onları sevmedim açıkçası. Okudum, hiç de hoşuma gitmedi. Yazara bence yeni kitaplarından başlarsanız sevmeyebilirsiniz.
E, ama eski kitapları güzeldi. Yani dediğim gibi benim lise yıllarında aşık olduğum bir yazardı kendisi. Polisiye deyince de ilk favorimdi, en başta tavsiye ettiğim ve düşünün şu kadar sayfa, bakayım yedi yüz küsür olması lazım. altı yüz yetmiş yedi sayfaymış ve ben bunu böyle bir solukta falan böyle iki üç günde hızlı hızlı okuyup e, bitirmiştim. İçinde şeyim de kalmış ayracım. Bunu da alayım buradan. Size de tavsiye ederim, yani okuyabilirsiniz, bakabilirsiniz polisiye olarak. Ve son tavsiye edeceğim yazar da yine Dan Brown. Yine polisiye ama bu yazarımızın tarzı biraz polisiyeden farklı bence. Yani direkt polisiye deyip geçmek doğru değil. Polisiyenin içerisinde sanat tarihi, tarih, bilim ve gizem de var. Ben bu yönlerinden çok seviyorum. Yine benim sanat tarihine ve bilim tarihine olan ilgimi artıran yazarlardan birisi. Ee, en ünlü kitap, kitabı biliyorsunuz ki Da Vinci'nin Şifresi. Ee, bende o kitap yok. Ben o kitabı okudum ama yıllar önce kütüphaneden alıp okumuştum. Şu an yazarın elimde iki tane kitabı var. Bir bu Cehennem, bir de Başlangıç diye bir kitabı var bende. Ee, bunu getirdim çünkü bu kitabın da bende çok özel bir yeri var. Bu kitap İstanbul'da, e, bu kitabın son kısmı İstanbul'da geçiyor. Tam şurada bakın. Ee, şöyle, ben bu kitabı üniversiteye başladığım sene birinci sınıfta, üniversite birde okumaya başlamıştım. E, kitabı okur, okurken tabii keyif alarak okuyorum. E, şeyi de öğrenmiştim. Bir kısmı İstanbul'da geçeceğini. Tam şurada size de göstereyim. <laughs> Yani anılarım canlandı şu anda. Tam şu bölümde sayfa dört yüz altmış yedide İstanbul'a geliyor. Zaten bakın İstanbul'a giriyor. Eski Bizans'ın başkenti diyerek geliyor zaten. Ve e, hoparlörlerden işte ezan sesini duyuyor. E, buradan itibaren de işte şeyde İstanbul'un çeşitli tarihi yerlerinde ama Eminönü'nde geçiyor buradan itibarenki kısmı. Eminönü'nde Yerebatan Sarnıcı'nda. Ben şey yapmıştım, size de tavsiye ederim. Bence çok keyifli oluyor. Tabii daha önce hiç gitmediyseniz. Ben e, o zamanlar İstanbul'a yeni gelmiştim. Ve bu kitabı okuduktan sonra direkt gittim. E, yani o kısma gelince, şuraya gelince devamını okumadan, yani karakterlerimiz Yerebatan Sarnıcı'na falan gitmeden önce ben gidip bu kitabın geçtiği yerleri gezmiştim. Yerebatan Sarnıcı'na falan gittim. Sonra kitabı okumaya devam ettim. Ben de o yüzden e, hep tadı farklıdır yani, çok başka yeri bende. İlk defa çünkü Yerebatan Sarnıcı'na gitmiştim. Sonrasında da işte bu kitabı da devamında okuyunca e, inanılmaz bir keyif vermişti bana. Size de tavsiye ederim. Dediğim gibi yazarımızın bu arada kapak fotoğrafı da tabii bu Türkiye baskısı farklı yerlerde farklı ama burada işte şeyler var. Biraz konusundan bahs- değiniyor. Dediğim gibi genelde kitabımızda bir e, cinayet oluyor. Bu cinayete paralel de araştırma yapılıyor ve araştırma konusu da genelde sanat tarihi, bilim tarihi ve işte insanlık tarihiyle alakalı şeyler oluyor. Ben çok seviyorum gerçekten. Bence yine çok zekice yazılmış e, kitaplardan bir tanesi. Şöyle arka kapağı da bakın, yine burada cami var. Bunu da size tavsiye ederim. Yani yazarı tavsiye ederim ama dediğim gibi ben üç tane kitabını okudum. Başlangıç okudum. Başlangıç en son çıkan kitaplarından birisiydi. O bir tık daha farklıydı ama Cehennem'i kesinlikle tavsiye ederim. Yani bu kitabı. Bir de dediğim gibi Da Vinci'nin Şifresi yine yazarın e, en ünlü kitaplarından birisi. Hatta onların e, hepsinin de şeyleri de var. E, filmleri falan da var. Film uyarlamaları da var. Bunu da size tavsiye ederim. Evet, benim size tavsiye edeceğim kitaplar bu şekildeydi. Polisiye, işte bilim, belki bilim kurgu. Şöyle bilim kurgu kitaplarımı alayım.
Klasikler derken bunları size tavsiye etmek istedim. Aralarında okuyup beğendiğiniz olursa, daha önce okumayıp da benden duyup okursanız da yorumlara gelirseniz çok mutlu olurum. Ee, yine aynı şekilde aslında ben de sizlerden tavsiye alabilirim. Ee, az çok sanırım şu ana kadar videolarımı izlediyseniz okuma tarzıma e, aşinasınızdır. Daha öncesinde okumadığım kitapları bana tavsiye ederseniz ya da sizin çok sevdiğiniz kitapları yorumlarda hem bana hem diğer arkadaşlarımıza, izleyenlere tavsiye ederseniz çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.